Spor Çemberi'ne hoş geldiniz. Türkiye bu haftayı 3 galibiyetle kapattı. Gelin birlikte Avrupa Kupalarında oynanan maçları değerlendirelim. Taylan hoş geldin.
Hoş bulduk, merhaba.
Evet, hemen başlamak istiyorum. Galatasaray, Beşiktaş, Fenerbahçe haftayı galibiyetle kapattı. Fakat Adana Demirspor mağlup oldu Genk deplasmanında. Ne düşünüyorsun?
4'te 4 yapmayı tabii ki çok isterdik ama 4'te 3 de iyi. Adana Demirspor'un rakibinin çok zor olduğunu zaten hep söyledik.
Evet. Hatta ben yine sana sormuştum hani emin misin, emin misin geçebileceğinden.
<laughs> Yani eminlikten öte Adana Demirspor'un gücünü gördüğüm için tamam tecrübe olarak biraz düşük ama Genk'e karşı mesela özellikle Genk daha tecrübeli bir takım Avrupa'da. 4'te 3 de iyi playoff'larda şu anda. 2-1'lik skor da çok sıkıntılı bir skor değil. Adana'da o skor düzelir.
Evet.
Onu Adana Demirspor'a gelince konuşuruz.
O zaman Galatasaray'dan başlayalım.
Galatasaray'la başlayalım.
Yani yine güzel bir sonuç aslında. UEFA ülke sıralamasında hala yerimizi koruyoruz. Hatta İsviçre ile aramız bayağı yakın, geçmek üzereyiz. Yalnız bu ülke sıralamasında en son durum ne olacak? Ben Galatasaray'a geçmeden önce senden bunu yorumunu almak istiyorum.
Ülke sıralamasında şu anda işte Belçika bizden iki basamak üstte. Adana Demirspor'da Belçika temsilcisiyle eşleştik. Belçika zaten hani bu iki maçta kazansak Belçika'yı yakalayamıyoruz. Çünkü Belçika'nın da çok temsilcisi var. 5 temsilcisi var hatırladığım kadarıyla.
Evet.
Ve onlar da devam ediyorlar 5 temsilcisiyle. Biz de 4'te 4 devam ediyoruz şu anda. Tabii bir Belçika temsilcisi ve bir Türkiye temsilcisi, ikisinden biri eğlenecek. Genk Adana Spor eşleşmesinden sonra mutlaka biri eğlenecek. İskoçya burada bizim üst basamakta olan ülke. Şimdi onların da temsilcileri var. Onların tabii maçlarını playoff'lardan sonra onların Şampiyonlar Ligi'nde gruplara kalan takımları falan da var tabii. Onu direkt gidenler mesela Celtic öyle sanırım. Ülke puanı açısından Fenerbahçe zaten turu geçti artık. Böyle diyorum ama işte geçti. Büyük ihtimalle geçti.
Evet, garantiledi diyebiliriz aslında.
Garantiledi, garantiledi. Beşiktaş tamam hala işi zor ama Beşiktaş da umarım Adana Demirspor'da Galatasaray'da turu geçecek. Adana Demir'le Galatasaray'ın işi de zor. Beşiktaş'ın da işi zor. En rahat şu an Fenerbahçe.
Evet. Ya aslında geçen hafta da bunu söyledik. Ben şimdi Galatasaray'a özellikle bahsedeceğim, gireceğim ama her zaman sen dedik ki Galatasaray'ın işi, hatta sen en çok Galatasaray'ın işinin rahat olduğunu söyledin.
Daha kolay dedim, evet.
Fenerbahçe'yi bir zorluk bekliyor.
Evet.
Yani Galatasaray için hatta çok rahat konuştun. Çok emin konuştun. Adana'dan da aslında sen emindin. Yani turu geçeceğinden, mağlup olmayacağından.
Tur tabii Adana'ya şu an kaldı ama şimdi Galatasaray tarafından bakalım.
3-2'lik bir galibiyet Norveç'te.
Galatasaray Norveç'te Norveçlisiyle güldü aslında.
Aynen Midtsjø ile son dakika golüyle güldü. Son saniye diyelim hatta. Ondan sonra maç hani çok az oynandı.
Evet.
Şöyle şimdi Molde maça çok hızlı başladı ama zaten Molde'nin işte demek istediğim rakip olarak Galatasaray'a tamam biraz daha Galatasaray seviyesinde ama diğer Galatasaray'ın oynadığı iki maçı düşün. Ljubljana ve Zalgiris Vilnius'u düşün. Onların çok üstünde bir takım Molde ki buralarda zaten. Bunu sahadaki oyunuyla da gösterdi.
Ya heyecanlı bir maç izledik.
Galatasaray heyecanlı bir maç izledik. Galatasaray'ın bulduğu bir şans golüydü ilk gol. Oliveira'nın golü. İlk golü bulduktan sonra zaten Galatasaray'ın hemen ikinci golü bulma sorunu var ama Galatasaray bu sefer ikinci golü de hemen buldu. Skor avantajını bir an önce yakaladı. İşte savunmada topla çıkarken Galatasaray çok hata yapıyordu. Top kayıpları da yaşandı.
Messi.
Molde eğer Molde son vuruşlarda daha başarılı bir takım olabilse Molde farka giderdi bu maçta. Son vuruşlardaki sıkıntısı vardı Molde'nin. İkinci golden sonra oyuna müdahale etmesi Okan Buruk'tan, yani normalde Okan Buruk hep burada konuşuyoruz ya işte oyuna geç müdahale etti, oyuna geç müdahale etti. Oyuna erken müdahale etti bu sefer hemen ikinci golden sonra ama beklemediğim bir şeydi.
Evet.
Normalde böyle yapmıyordu.
Mitch. Hı hı. Yani Mischo güzeldi. Icardi'nin de aslında söylediği bir şey var. Güzel bir gol attım ama asist de çok keyifliydi diyor. Tamamen aslında bir işbirlik vardı.
Evet.
Yani güzel de uyum sağladılar. Bu konuda ne düşünüyorsun?
Şimdi Molde dediğim gibi çok hızlı bir şekilde atağa çıkabilen bir takım. Topla çok iyi oynuyor. Organize geliyorlar. Galatasaray'da da Icardi o son pozisyonda topu önüne çok güzel aldı ama orada başka bir şey değineceğim ben. Icardi'den Midtsjø'den öte çok başka bir şey değineceğim. Pozisyonun öncesinde Tete topu ayağına aldığında, şimdi son dakikalar zaten hani maç artık 2-2 bitti artık. Oraya kilitlendik gibi. Herkes öyle bekliyordu. Tete topu ayağına aldı, sol ayağına ve ben dedim herhalde ya kaleciye dönecek ya defansla pas atacak ya topla oynayacak bir şekilde. Çok güzel bir uzun top attı Tete. Uzun topta da Icardi çok güzel bir kontrol etti ve götürdü. Sonra baktım vurur mu vurmaz mı? Midtsjø'yu gördü. İşte gol asist de yapıyor.
Mischo bu arada geçen sezon da aynısını yapmıştı. Yani Norveç takımına karşı Norveç'te bir...
O da ayrı bir duygu tabii. Hem kendi ülkesinde kendi ülkesinin takımına <laughs> gol atıyor ve son saniyede kendi ülkesinin takımını yıkıyor.
Evet. Evet.
Tabii orada Galatasaray'ın futbolcusu o seviniyor da zaten. O yapacak bir şey yok. Profesyonellik bunu gerektirir. Yani bu aynı şekilde bir Türk futbolcunun başına da gelebilir. Ondan yana bir sıkıntı yok ama son dakika golüyle de olsa Galatasaray güldü. Sıkıntılar var mı? Sıkıntılar var. İstanbul'da tur rahat mı? Ya ben sadece rakip olarak 4 kağıt üzerinde baktığım zaman Genk, Twente, Dinamo Kiev ve Molde üzerinde baktığım zaman Molde iyi bir takım. Tamam ama Galatasaray'a göre sanki Galatasaray Şampiyonlar Ligi'nde oynadığı için iyi bir kura çekti dedim.
Evet. Kolay. Hı hı.
Ama tabii sıkıntılı bir kura olduğunu Molde gösterdi zaten.
Yani Icardi de zaten buradaki tüm takımların zor olduğunu özellikle vurguladı, söyledi.
Molde evet. Ya o seviyeye geldikten sonra zaten kolay takım yok. Yani isim olarak Molde, Molde'yi daha önceden de tanıyoruz biz.
Evet.
Fenerbahçe'de de eşleşmişti UEFA Avrupa Ligi'nde o sene ve grubunu lider bitirmişti. O zaman da Molde çok iyiydi. Hala çok iyi. Sadece işte Şampiyonlar Ligi'nde Molde'nin, şimdi Şampiyonlar Ligi'nde Dinamo Kiev gelse, şimdi Dinamo Kiev UEFA Konferans Ligi'nde Beşiktaş'ta eşleşti.
Hep Şampiyonlar Ligi'nden hatırlıyoruz biz Dinamo Kiev'i mesela. O açıdan demek istedim ben, kağıt üzerinde sadece.
Peki Galatasaray gelecek hafta İstanbul'da Rams Park'ta oynayacak.
Buradaki gibi olursa zor. Çünkü Molde gerçekten iyi takım. Ama İstanbul'da
Yani sence kaç kaç biter? Böyle bir maç mı izleriz?
ya yine zor bir maç olur. Galatasaray turu rahat geçemeyecek.
Sen yine rahat geçemeyecek diyorsun.
Turu rahat geçemeyecek. Ama yani burada çünkü son dakikada güldü. Yani iş yine son dakikalar kalırsa zor. Çünkü Molde Galatasaray'ı yenebilecek bir güçte bir takım.
Hı hı.
Dedim ya son vuruşlardaki başarı olsa. Çünkü son vuruşlarda cidden o kadar başarılı değil. Bir iki tane Muslera'nın kurtarışı da var tabii. Onlar da
Ki şöyle de bir şey var. Galatasaray berabere de kalsa ya da kazanması halinde Şampiyonlar Ligi'nde gruplara kalacak 25 milyon euroluk ayak bastı parasını da kasasına koyacak.
gruplara kalıyor. Tabii maddi açıdan da büyük büyük bir önem arz ediyor.
Evet.
Yani zaten kalacaksa da zaten beraberlikle kalması ya da galibiyetle kalması tam ülke puanı açısından önemli de yeter ki kalsın, berabere kalarak da kalsın. Yani yenemese bile beraberlikle falan turu atlayacağını ben düşünüyorum. Bak yenebilir demiyorum. Ama bir şekilde turu atlaması lazım. Ben duygusal bakıyorum tamam ama Galatasaray'ın da hani buralarda oynayabildiğini görebiliyoruz.
Evet.
Yani öyle bir kadro kurduğunu görebiliyoruz. Bence asıl Fenerbahçe en iyi kadroyu kuran şu an Avrupa'da daha iyi mücadele edebilecek bir ekip olarak Fenerbahçe'yi en şey görüyorum, en önde görüyorum ama Galatasaray'da deplasmanda Molde 3-2 yenmiş, İstanbul'da niye yenemesin?
Doğru. Peki Fenerbahçe ile o zaman devam edelim. 5-1'lik bir skor izledik. Konferans Ligi playoff turunda Twente'yi 5-1 yendi. Yani çok güzel bir maç izledik.
Çok farklı bir skor. 5-1 beklemezsin Twente maçını.
Ama 5-1 gerçekten ben beklemiyordum. Hani beklediğim bir maç izlemedim.
5-1'i kimse beklemez. Hani 2-1 3-1 falan tamam ama yani şöyle ilk 10 dakika zaten çok sıkıcı, keyifsiz bir maçtı.
Ve ilk yarı eşitlikle sona erdi.
İlk yarı bir büyüktü.
Yani eşitlikten 5-1'lik bir skora gelmek.
Kırmızı kartın da etkisi vardı.
Evet.
Şimdi 10. dakikadan sonra dedim ya oyun biraz daha ısındı Fenerbahçe adına. Fenerbahçe kaleyi yoklamaya başladı ama bir anda golü kalesinde gördü. İşte top direkten döndü. Dönen topu Twente oyuncu tamamladı, gol attı. Aslında Fenerbahçe'nin erken gol yemesi biraz iyi oldu. Eskiden hep konuşuyorduk Fenerbahçe işte golü buluyor. İkinci golü buluyor. 2-0 önde, maç 2-2 bitiyor.
Hı hı.
Şimdi bu sefer golü yedi.
O rahatlığa bir kapılıyor çünkü genelde.
<laughs> Evet yani hızlı reaksiyon vermek açısından iyi oldu belki diye düşünüyordum. Öyle de oldu. Sonra birinci golden sonra bilmiyorum hatırlıyor musun? İrfan Can'ın üst üste, kaleci İrfan Can'ın üst üste iki tane önemli kurtarışı var. Aynı pozisyon.
Aslında zaten bu maçı İrfan Can kurtardı diyebiliriz.
İlk başta, ilk yarıda işte. Çünkü oraya değineceğim. Niye? Belki sen 5 birlik maçta onu belki demek zor ama ilk yarıda dediğin doğru. Ben de oraya değineceğim şimdi. Üst üste gelen iki topu kurtardı ve maç 2-0 olabilecekken Maç 1-0'da kaldı.
Evet.
Ondan sonra ya İsmail Yüksek ilk yarıda topu ayağından çok açtı. Çok top kaybı yaptı. İsmail Yüksek normalde böyle değildi. Bilmiyorum. Hani ya sonra ikinci yarıda zaten çok göze batmadı ama ilk yarıda İsmail Yüksek o çok dikkatimi çekti.
Hı hı.
Maçın tam 31. dakikasında Fenerbahçe golü bulmadan önce işte arkadaşlarla izlerken de konuşuyorduk. Fred sağdan geldi, çok güzel bir çalım attı. O çalım attıktan sonra topu içeri çevirdi ve sonra tribünlere döndü. Tribünlere böyle hani ayağa kalkın tarzı bir hareket yaptı. Maç orada zaten döndü.
Hı hı.
Fenerbahçe adına maç orada döndü. Çünkü 12. adamı da sahaya dahil etti orada Fred. Zaten Fred Fenerbahçe taraftarının sevgilisi oldu daha iki maçından oldu.
Oldu.
Çünkü onu Samsunspor maçında da belli etti Fred.
Ki gelişinde de olmuştu aslında.
Ya tabii gelişinde de Fred isim yapmış bir oyuncu. Manchester United'den gelen bir oyuncu. Şimdi ondan sonra golü de buldu Fenerbahçe. Golün ardından gelen kırmızı kart, net kırmızı kart zaten tartışmaya gerek yok ama işte kırmızı kart gördüğü zaman da Fenerbahçe Antep maçında da Antep 10 kişi kaldı ama rakip takım kırmızı kart görünce Fenerbahçe maçını izlerken yani şey diyemiyorsun. Fener 10 kişi ya kesin alır. Ben yine öyle diyemedim. Yani 10 kişi kaldı ama bu sefer öyle olmadı.
Ya Fenerbahçe'de evet bunu pek diyemiyoruz.
Yani Fenerbahçe'de bu sene şey var bir de. Maribor maçında, Zimbru maçında da bunlar oldu. Samsun maçını belki diyemem ama Gaziantep maçında da aynısı oldu. Golü bulduktan sonra hemen ikinci golü de buluyor. Ya da ikinci golü bulduktan sonra hemen üçüncü golü de buluyor.
Fakat sonra mutlaka ya eşitleniliyor ya mağlup oluyor Fenerbahçe.
Bu sene ya aynen geçtiğimiz sene çok öyle oldu.
Genelde öyle oluyor.
İşte bu sene bir an önce skor farkı arttırınca Twente karşısında da 3-1 Twente'nin önünde içeridesin ve 10 kişiye karşı oynuyorsun.
Peki Szymański. Yani 60.
Szymański zaten
dakikada Szymański'nin golü oldu. 62 ve 74. dakikada İrfan Can'ın, uzatmaların dakikalarında penaltıdan da Tadic attı.
Tadic.
Ve son sözü de Tadic söyledi aslında bu maçta.
Ya skor katkısı vermediği maç yok. Tadic'in de Szymański'nin de. Samsunspor maçında da oyun sıkışman Szymański yine Tadic'in arapasında. İkisi yani oyunu kurtardı. Szymański'nin zaten hep ilk 11 oynaması gerekiyor. Szymański cidden bu takıma çok şey kattı. Daha kaç maç oldu? 3-4 maç oldu. Her maçta skor. Tadic aynı maçta tamam penaltıdan attı ama her maçta skor.
Evet.
Çok skorer oyuncular.
Ya penaltıdan atarak da son sözü söyleyen kişi oldu.
Ki Hollanda Ligi'nde iyi biliyor. Twente'yi de iyi tanıyor Szymański. Feyenoord'da oynuyordu. Şimdi Tadic keza aynı şekilde. Hem eski takımı Twente hem Ajax'ta oynuyordu. İyi biliyorlar. Buralara da iyi biliyorlar Twente'yi.
Evet.
Yani <laughs> Oosterwolde de daha önce Twente'de oynamıştı.
Taraftarın yeni sevgilisi.
Çok güzel bir galibiyet. Yani ilk yarı belki biraz o kadar iyi değildi ama ikinci yarı gerçekten güzel bir oyundu. Güzel. İrfan Can Kahveci. İrfan Can Kahveci'nin çok eleştirildi. Burada belki biz de eleştirdik. Bilmiyorum. Eleştirmişimdir kesin.
Hı hı.
Ama İrfan Can Kahveci'nin son maçlarda verdiği katkı Değil mi? Oynayan bir İrfan oynuyor. Çünkü Başakşehir'deki İrfan'ı da hatırladım.
Evet. Oynayınca oynuyor gerçekten.
Fenerbahçe'deki İrfan da oynayınca oynuyor İrfan.
Şu an hatta İrfan yeni gözde diyebiliriz. Yani Fenerbahçe'nin gözdesi oldu. Altay o kadar fazla eleştiri aldı. Ve psikolojik olarak da zaten çöktü. Geçen hafta da bahsettik. Aynı zamanda zaten bu maçta Altay Bayındır da veda etti.
Bu maçtan evet.
Livakovic de tribünleri selamladı.
Biri gitti, biri geldi.
Livakovic artık geldi. Gerçekten sonunda haftalardır konuşuyoruz. Gelecek, gelecek, gelecek. Sonunda geldi. Altay için ne söylemek istersin?
Yani hakkında her şeyin hayırlısı olsun Altay'ın. Altay yani son zamanlarda gerçekten psikolojik olarak çok çöktü. Ben bilmiyorum, çok üzülüyorum. Hak ediyor mu? Ya kimse hak etmez bence böyle bir şey.
Tabii ki. Yani İrfan Can'ın son zamanlardaki maçları çok güzel, evet.
Tepkiyi hak et...
Gerçekten oynayınca oynuyor. Bunu izliyoruz, görüyoruz. Fakat Altay'ın neden öncesi silindi?
Ya Altay'ın işte diyorum ya, ben hep konuşurken Fenerbahçelilerle falan da hani Altay'ın zamanında çok ipten aldı Fenerbahçe.
Şu an sadece son...
Tamam o zaman 2 sene önce aldı da şimdi kötü o zaman.
Evet.
Tamam doğru. Ama olabiliyor, insanların hayatında nasıl sıkıntılar olabiliyorsa futbolcuların hayatında da olabiliyor.
Tabii ki.
Profesyonel bir yaşam tamam ama tribünle arasındaki olayların çok büyümesi onu daha da etkiledi.
Hı hı. Evet.
Kaptandı, kaptanlığı elinden alındı.
Yani Altay 5 puan kaybettirdiyse 25 puan net kazandırdı. Yani
Ya işte ama Fenerbahçe taraftarı haklı olarak biraz memnuniyetsiz olmakla haklı. Çünkü başarı beklediği için Ali Koç'a da aynısını yaptılar.
evet.
Jesus'a da yaptılar. Bugün İsmail Hoca 7'de 7 yaptı. Şimdi 7 maç kaybetsin bakalım İsmail Hoca üst üste.
Doğru.
Olmaz. Çünkü bura Fenerbahçe. Çıkar şimdi Livakovic gelir 2-3 maç, 4 maç, 5 maç bir hatalı oynasın hadi. Buraya Fenerbahçe burası normal.
Yani çok eleştiri aldı ama tribünlere veda etmek için çıktığında Fenerbahçe'nin evladı Altay Bayındır.
Orası öyle ya, barışırlar, onda bir sorun yok.
Yolun açık olsun denildi.
Ki Manchester United'da yani başarılı olmasını isterler.
Evet.
Büyük ihtimal orada yedek kaleci olacak ama.
O veda etti. Livakovic tribünlere çıktı ve selamladı. Livakovic haftalardır konuşuyoruz. Geldi gelecek, geldi gelecek.
Sonunda geldi ya.
Sonunda geldi.
Geldi, rahatlattı.
Livakovic'ten nasıl bir performans bekliyorsun?
<laughs> Livakovic'ten şöyle bir performans bekliyorum. Gelir gelmez acaba oynar mı bilmiyorum. Ben biraz daha İrfan Can'la devam etmesi gerektiğini düşünüyorum.
Evet, şu an İrfan Can zaten pek...
İrfan Can şu an formunu yakaladı. Ya tam böyle <laughs> Livakovic gelecekken İrfan'ın bu kadar yükselişte olması rekabet açısından çok iyi bir kere.
Evet. Peki rekabet açısından çok iyi ama İsmail Kartal ne yapacak sence?
Rekabet açısından çok iyi. Yerli Süper Lig'de yerli muhabbeti olduğu için ne yapacağını, hani tamam işte İsmail Yüksek var, Ferdi falan var ama ben sürekli zaten Livakovic de gitmez. İrfan Can da oynayacak bu takımda.
Evet, söylemiştik, hatta geçen hafta da buna değinmiştik.
Oynayacağını zaten gösterdi. Aynen. Yani Livakovic zaten başarılı bir kaleci. Dünya üçüncüsü olmuş Hırvatistan milli takımıyla.
Hı hı.
Adından da söz ettirmiş. Dinamo Zagreb'in son maçlarında da zaten sürekli daha çok takip ediyor Fenerbahçe taraftarı onu. Çok konuşuldu ve geldi yani. Dünya üçüncüsü bir takımın, Hırvatistan'ın daha önce yine final oynamış bir takımdı Hırvatistan Dünya Kupası'nda.
Tribünde gerçekten tam birisi gitti, birisi geldi oldu.
Yani hayırlısı olsun.
Aynen. Peki taraftar sence daha mı sevindi? Yani evet.
Taraftar Livakovic çok istiyordu. Ya Altay'ın gitmesinden öte Livakovic'i biraz çok istiyorlardı. Ya illa ki Altay'ın gitmesine de üzülmüşlerdir. Tamam, o anlık tepkiler. Altay sadece oynadığı zaman Fenerbahçe'ye zarar veriyordu onların gözünde. Hata yapıyor, yapabilir. Ama sürekli o zaman her maç çıksın hata yapsın ama bir yerden kesmek gerekiyor. İrfan Can var, İrfan Can'ı kullandın. İrfan Can da demek ki o şeyde değil, görmüyorsun ki o şeyde. Yabancı bir kaleciyi artık devretmen gerekiyorsa ona devrediyorsun. Anlaşmışsan, iyi bir kaleciyse paran varsa alıyorsun yani.
Beşiktaş'a geçelim.
Geçelim.
Beşiktaş Bükreş'te son dakikada güldü artık. Dinamo Kiev'i 3-2 mağlup etti. Beşiktaş'ta zor bir maç izledik bu arada. Rekabet aslında izledik.
Zor, keyifli.
Keyifliydi. Fakat aslında aynı Galatasaray'daki gibi kesin alır diyemedik.
İşte rakibin zorluğundan. Ya ilk yarı zaten çok bir şey yoktu. Hani maçın gollerde. Ya ilk yarıda Beşiktaş golü buldu ama karşılıklı goller yani çoğu ikinci yarıda geldi.
Ya evet buldu.
Maçın da asıl ikinci yarıdaydı. Hani ilk yarı
Abubakar'ın yine katkısı çok çok büyüktü. Abubakar maçı çok güzel götürdü.
işte ikinci yarıda aslında maçı zevklisiydi şöyle. Maç 1-0 iken 5 dakikada 2-2'ye geldi.
Evet.
60. dakikada maç 1-0'da, 65'te baktığında 2-2 idi. Şimdi oyun buradan sonra zaten asıl zevk buradan sonra başladı. Çünkü 5 dakikada bir anda her şey oldu. Tamam ataklar falan vardı ama çünkü bir karşılıklı bir o kalede bir o kalede bir top. Dinamo Kiev çok tehlikeli geldi. Ama Mert Günok kalesinde başarılıydı ki ikinci golde bence savunmada ve Mert'te de Mert o topu çıkarabilirdi. Savunmada da hata vardı ikinci golde. Dinamo Kiev'in ikinci golünde. Bir Beşiktaş çabuk karşılık verdi. Kiev karşılık verdi. Ama Kiev'in tehlikeli geldiği anlarda az önce dediğim gibi Mert kalesini gole kapatmaya başardı. Mert'ten öte şunu diyeceğim. Gedson faktörü. Sen Abubakar dedin ama Gedson cidden her maç üstüne koyarak gidiyor.
Ya öyle.
Savunma ve hücum anlamında.
Abubakar'ın ama kafa vuruşuyla topu sahalara göndermesi bence güzeldi.
Golü Koley attı.
Koli.
Abubakar penaltıdan attı değil mi? Abubakar penaltıdan Koley kafa vuruşuyla.
Evet.
Ama Gedson'un oyun içi, Gedson'un skora katkı vermesinden bahsetmiyorum. Abubakar'ın her zaman bu takım için Abubakar önemli.
Evet.
Bunu hep konuşuyoruz. Ben hatta Icardi ile Dzeko ile sürekli şey yaparken Abubakar'ı ben geri gelip bir adım daha önde görüyorum Icardi ve Dzeko'dan.
Hatta evet dedik hani ona da bir parça lazım kesinlikle.
Evet. <laughs> Evet. Ama işte Gedson'un oyunu iki yönlü çok iyi oynamış. Hem savunmaya geliyor, top çıkartıyor ya da bir şekilde koşu yapıp rakibin alanlarını daraltıyor. Pas atma opsiyonlarını kapatıyor. Aynı şekilde hücumda da depar atıyor, koşuyor, pozisyona giriyor. Yani o açıdan Gedson sahanın her yerinde. Her yerinde. Son dakikada da zaten işte
90+4'te Beşiktaş 3. golü geldi.
o da son dakika golüyle güldü aynı Galatasaray gibi.
Evet o da.
Bahtiyar ve Rashica'nın işbirliği. Cidden o Bahtiyar topu indirdi. Rashica topu çok güzel çekti. Çok güzel eksiltti adamı. O da Galatasaray'da Galatasaraylılar şu an <laughs> biraz üzgündür herhalde Rashica'yı kaybettiği için. Çünkü Rashica'yı gördükçe çok da güzel bir gol oldu.
Büyük ihtimalle.
İkisi çok iyi anlaştı o pozisyonda. Bahtiyar da topu ağlara gönderdi.
Ya takımlar genel olarak bu konuda zaten üzgün. Kim kimden kimi kaparsa. Fakat bu Avrupa kupalarında pek üzülecek bir durum yok.
O oldu işte. Ya tabii ki, tabii ki.
Hani umarım ya üzülmek değil destek olmak gerekiyor. Çünkü Türkiye'nin adını yüceltiyoruz şu an. Yani o yüzden aslında dediğim gibi güzeldi ama ben çok şey izlemedim. Böyle emin izlemedim Beşiktaş maçını. Fenerbahçe bir süre sonra şaşkınlıkla izledim.
Rakibin de
Beklemediğim bir skordu. Fakat Beşiktaş tam tersi beni biraz yanılttı, sönük kaldı diyebilirim.
özellikle ilk yarıda öyleydi.
Evet.
İkinci yarıda da rakibin cidden bunaltması, iyi bir baskısı, yani iyi bir oyunu vardı Dinamo Kiev'in ama onu da bir şekilde kırdı. Galatasaray'da mı? Ya Molde, Dinamo Kiev, Galatasaray ve Beşiktaş'tan çok çok daha iyi oynadı diyemem ama iyilerdi.
Hı hı.
Ya bence Molde, Dinamo Kiev'de çok çok iyi diye ben <laughs> çok duygusal düşünüyorum, niye bilmiyorum. İyilerdi. Molde, Dinamo Kiev'de bence Beşiktaş ve Galatasaray'dan daha iyiydi. Ama iyi ki de yani skoru biz bulduk yani 3-2 yendik iki takımı da.
Peki. Bu haftayı 3 galibiyette kapattık.
Evet, üzücü tarafı geliyor.
Fakat bir mağlubiyetle de kapattık. Adana Demirspor <laughs> Genk'e 2-1 mağlup oldu.
Ya her maçın hakkını vere vere oynuyor Adana Demirspor. Yensin, yenilsin, berabere kalsın hiç fark etmiyor. Genk'in zor bir rakip olduğunu zaten biliyorduk. Dört takımımız arasında az önce de bahsettim en zor kurra Genk'ti. Adana Demirspor için.
Evet.
Yani maça ilk yarıda da çok iyiydi Adana Demirspor aslında.
Hı hı.
Oyun genelinde de ya keşke ilk yarıda diyorum hani Şerif Ndiaye karşı karşıya kaldığı pozisyonda golü atsaydı. Bilmiyorum, belki daha erken şey olacaktı ama hani Genk de belki daha hızlı reaksiyon vermeye çalışırdı.
Yani Adana
Ama gerçi ikinci yarının başında yine Emre Akbaba'yla golü bulduk. Hani çok bir şey değişmedi.
evet tek golü 47. dakikada Emre Akbaba.
Oyun güzel, oyun güzel ama arada tecrübe farkı var. Çünkü Adana Demirspor buralara alıştı. Alışacak, daha fazla da alışacak. Umarım gruplara kaldıktan sonra kalırsa daha da artık buraları daha iyi bilecek.
Adana Demirspor ne olursa olsun çok büyük bir başarıyla kendini gösterdi ama.
Tabii Cluj'u eledi. Osijek'i eledi. Hani Osijek belki o kadar yüksek seviyede bir takım değildi. Cluj daha iyiydi önce gelmesine karşı rağmen ama Genk karşısında da deplasmanda 1-0 öne geçip tamam 2-1 mağlup oldu. Yine iyi bir skor. Genk karşısında iyi bir skor. İşin Adana'sı var. Sadece Beşiktaş'ta olduğu gibi Adana Demirspor'da çok basit bir gol yedi. Arkada çok boş bıraktılar o adamı ve ondan sonra zaten duran topta sanırım gol yiyince 2-1 oldu. Adana'da işi bitirebilir mi?
Evet, yani karşılaşmanın rövanşında 31 Ağustos Perşembe günü Adana'da oynanacak.
Adana'da hep sıcak geliyor aklıma Adana deyince.
<laughs> Yani bu rövanş nasıl biter? Bu sefer yüzümüz güler mi?
Yani şöyle diyeyim. Adana Demirspor'un içeride oynadığı maçlarda daha etkili olduğunu söyleyebilirim. Ya içeri dışarı fark etmiyor.
Hı hı.
Takım çok iyi bir takım ama şimdi artık Avrupa Kupalarında da 5 maça çıktı.
5 maç hani hala henüz bir tecrübe değildir ama ligde zaten bu hafta maçlar oynamayacak.
Evet.
Normalde Beşiktaş'ta oynayacaklardı, oynamayacaklar.
Evet, doğru.
Daha iyi hazırlanabilecekler.
Bu iyi bir şey.
Bu iyi bir şey. Bu tüm temsilcilerimiz için, hani Fenerbahçe için çok şey değil artık ama diğer temsilcilerimiz için de iyi.
Fenerbahçe evet artık bir nevi garantiledi.
Aynen öyle. O iyi bir şey. Bir haftalık bir süre var. O bir haftalık sürede de bunu iyi değerlendirirse Adana Demirspor, yine en zorlanacak takım yine Adana Demirspor olacak. Gerçi Adana içeride, Beşiktaş içeride,
Yani sen yine bu rövanşlarda en çok zorlanacak takımın Adana Demirspor olduğunu düşünüyorsun.
Adana Demirspor. Zaten Fenerbahçe'nin turu geçmesinin yanı sıra deplasmana gidiyor. Onun dışında hepsi içeride oynayacak. Adana, Beşiktaş, Galatasaray hepsi içeride oynayacak.
Evet.
Üçünün de içeride oynama avantajı var. Galatasaray ile Beşiktaş'ın yani bir nebze skor avantajı var. Galip geldiler ama 3-2, hani onlar da çok bir skor değil. Hani Molde Dinamo Kiev eleyebilir Galatasaray ile Beşiktaş.
Doğru.
Şu an en garanti Fenerbahçe. Sadece Adana Demirspor'da şöyle bir şey, yani uzatma ya da penaltılarla
Peki son olarak bu haftayı bir değerlendirdiğinde, rövanşları düşündüğünde, gelecek rövanşları, yorumlarını almak istiyorum.
eleyebilir. Bu haftayı ligde yok zaten. Avrupa açısından baktığımız zaman da Fenerbahçe maçı dışındaki tüm maçlarda duyguyu hep sonlarda yaşadık. Hep son dakikada yaşadık. Galatasaray'da 90+4'te, Beşiktaş'ta 90+7'de, hani şu an tam hatırlamıyorum, 90 dakikalarda yaşadık. Galatasaray Beşiktaş'ın maçlarında son dakikayla yüzümüz gülerken aynı şekilde Adana Demirspor'da da son dakika golüyle yıkıldık. Ama hiçbir şey zaten bitmiş değil. Fenerbahçe'yi garanti görüyoruz. Onun dışında Beşiktaş ve Galatasaray bir adım önde olmasına rağmen sıkıntılı. Adana Demirspor geride olmasına rağmen zaten sıkıntılı bir durum ama şu an hiçbir şey 3 takım içinde bitmedi.
Evet. Ki konuşmak için de erken, sevinmek için de erken, üzülmek için de erken.
Erken. Erken. O yüzden Fenerbahçe dışındaki diğer temsilcilerimiz için hani şu an bir şey söylemek erken. Ama görünen o ki bir şekilde zaten bu takımlar burada mücadele veriyor gruplara kalmak için.
Evet.
Galatasaray'ın Şampiyonlar Ligi'ne kalması çok önemli. Şimdi Şampiyonlar Ligi'ne takımımız gidemiyor. Birincimiz gidemiyor. Trabzonspor geçen sene birinci oldu, playoff oynadı, şampiyon oldu. Kopenhag'a elendi, gidemedi. Ondan önceki sene Beşiktaş gitti. Çok kötü bir grup performansı. Ondan önceki sene Başakşehir gitti. Yine aynı şekilde gruptan çıkamadı. Şimdi Galatasaray bu sene gitse, yani Şampiyonlar Ligi'nde bir temsilcimiz olsun ya. En azından gruplara Galatasaray kalsın. Maddi açıdan da çok büyük önemi var.
Tabii ki.
Konferans Ligi, konferans...
Yani 25 milyon eurodan bahsediyoruz. Ve şöyle bir şey var. Yönetim bunun gerçekleşmesi halinde Devler Ligi'ni tam 4 kez kazanan Ramos'u bitirmek için gaza basacak.
Ha, Ramos da var değil mi?
Evet.
<laughs> Bilmiyorum Ramos konusunu tamam ama yani şu Nelson, Abdülkerim ya bilmiyorum bazen çok sıkıntı yaratıyorlar. Ama Şampiyonlar Ligi'nde Ramos gibi bir tecrübe. Sürekli oynamaz Ramos belki ama bazı maçlarda çok işe yarayabilir. Yani gelirse bilmiyorum gelir mi?
Evet.
Ama kimler kimler geldi Ramos'a gelir herhalde.
Sence gelir mi?
<laughs> Yani gelmesi iyi olur. Tabii şimdi Ramos'u Galatasaray konuşur, Fener alır şimdi kesin. <laughs> O yüzden UEFA Konferans Ligi'ne bakacak olursan da şöyle, burada bizim rengimiz çok takım yok.
<laughs> Olabilir.
Fenerbahçe ve Beşiktaş buradaki çoğu takımdan daha iyi. O yüzden gruplara kalırlarsa Adana Demirspor da aynı şekilde. Burada çok yüksek başarılar, çok büyük başarılar elde edebiliriz. Ya şimdiden işte final diye falan hedef koymak ne kadar doğru olur bilmiyorum.
Yok, pek de doğru değil.
Daha önce ben hep koyuyordum bilmiyorum ama
Sen emin konuşuyorsun.
ya Fenerbahçe'nin kadro kalitesini görünce Konferans Ligi'nde çok büyük şeyler yapabileceğini görüyorum ben.
Evet.
Ama ya aynen erken sevinmek gerekiyor.
Ama erken sevinmemek gerekiyor.
Ama Fenerbahçe gruplar hayırlı olsun şimdi. Yani o kesin.
Peki. Ağzına sağlık. Çok teşekkür ederim güzel yorumların için.
Teşekkür ederim. Senin de ağzına sağlık.
Spor Çemberi'nde bu hafta Avrupa Kupalarındaki maçları değerlendirdik. Haftaya görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, sporla kalın.